Kaç insan ben dünyayı gezdim, ayaklarımın altında çiğnedim diyebilir? Kaç kişi ben bütün insanlığı kucaklayacak kadar geniş yürekliyim diyebilir? Kaçı bu dünyayı anlamlandırabilecek kadar renklidir? Renk demişken bildiğimiz renkler değil tabii. Vurgulamak istediğim izlerdir. İzlerin rengi, şekli, nüansı ve de kokusu olur. Olur mu? Bana sorarsanız olur. Barıştepe köyünde bulunan Mor Yakup Manastırı'na geldik. Oldukça geniş bir avlusu var. Tabii manastır olmasından dolayı geniş. Yalnız şu tarafa geçmek yasak. Biz sadece manastırı gezeceğiz. Bu aslında manastırın kendi avlusu oluyor. Mardin'e özgü mimariyi o kadar güzel yansıtıyor ki. Bu manastır 6. yüzyılda inşa edildi. Mor Yakup Manastırı'na geldik. Yanımızda burada öğrenci olan bir kardeşimiz var. Yardımcı olacak. Bize Mor Yakup Manastırı ve Mor Yakup hakkında bilgi verebilir misin?
Mor Yakup öncelikle Mısır'da doğuyor. 330'da Mısır'da doğuyor. Diyarbakır'a geliyor. Diyarbakır'da burada Mor Hoşabo vardı. Mor Hoşabo dağda manastırı vardı. Mor Yakup'un Diyarbakır'a geldiğini öğrenince onun yoluna, onu görmeye gidiyor. Diyarbakır'a gidiyorlar, orada tanışıyorlar. Ona diyor ki gel burada benim bir manastırım var.
Evet.
Orada ibadet edelim, hayatımızı öyle sürdürelim. Anlaşıp buraya geliyorlar. Buraya geldiklerinde de burada tapınak vardı.
Burada.
Burada tapınak var. Oradaki kral manastırın olduğunu duyuyor. İbadet papazların olduğunu duyuyor. Askerlerine bir emir vererek onların getirmelerini istiyorlar. Tapınağa getirmelerini istiyorlar. Mor Hoşabo, Mor Yakup ve 12 öğrencisiyle beraber buraya gelince, buraya getiriyorlar, tapınağa getirdiklerinde oradaki kral Mor Yakup'un kıyafetlerinin yırtık olduğunu görünce onun o tapınağa ait, yani layık olmadığını düşünerek onu tapınaktan atıyor. Mor Yakup'u kıyafetleri yırtık diye onu manastırdan atıyor. Mor Yakup da kendisini 29 yıl hapsediyor.
Hebişoya yani kendini hapseden.
Evet.
Buraya mı kendini hapsediyor?
Yok, dışarıda. Size sonra göstereceğim yerini.
Dışarıda.
O kendisini 29 yıl hapsediyor.
Evet.
Sonra orada da vefat ederek sonra onun adına da Mor Yakup Manastırı'nı yapıyorlar.
O vefat ettikten sonra burası inşa ediliyor.
Evet, yapılıyor. O kendisi yapmadı. 29 yıl kendisini hapsediyor.
Evet.
Ona da o yüzden Mor Yakup Bişoyu deniliyor. Tek o Mor Hoşabo Manastırı'nı yapıyor. Ya buraya hayır yapanlar.
Hayır yapanların isimleri mi?
Buraya. Evet, isimleri manastıra hayır yapanların tabii o zaman da hayır yapan insanların isimleri yazılmış duvarların üstüne.
Bu köyün orijinal ismi
Selhê diyorlar.
Selhê. Peki Süryanice?
Salih. Salih. Normalde Türkçe'de Barıştepe.
Kansular? Barıştepe. Yani şu an Barıştepe köyünde yaşayan Süryaniler yok mu?
Yok. Almanya'da var. Yani yurt dışında olanlar.
Ha, yurt dışına gitmişler.
Evet.
Peki ibadete açık mı?
İbadete her zaman açık.
Ha, yani öğrenciler var içinde, eğitim gören öğrenciler var.
Öğrenciler var, öğretmen, rahip var, 5 tane rahibe var.
Bunun ismi neydi? Tekrardan söyleyebilir misin?
Mor Hoşabo.
Her iki manastır da aktif mi?
Her iki manastır da aktif. Bu tarihi olarak zaten diğer manastırdan daha çok eski. 78 yıl daha çok eski ondan diğer manastıra göre. Şimdi manastırdaki kalan rahiple köydeki kalan bir rahibin seviyesi aynı değil.
O zaman burada kalan papazlar eğitimli papazlar. Biri üst.
Ya hepsi eğitimli ama diyelim seviyeleri ayrı.
Evet.
Buradaki daha yüksek.
Buradakiler daha yüksek. Peki bu köyün Süryaniler için önemi nedir?
Ya bizim için her bir köyümüzün çok büyük bir önemi var. Hem normal kendi coğrafik şeylerinde, konumlarında, hem içlerindeki halk, hem içlerindeki manastır hele hele en önemlisi. Yani hepsinin bizim için ayrıyeten bir değerleri var.
Tavanları da çok güzel. Aktif bir manastır ve öğrencilerin yetiştirildiği bir alan.
Süryanilerden önce burada paganlar vardı ve onlara ait bir tapınak burada heykellere taparlardı. İçinde herhangi bir çalışma yapılmamış, kalıntılar toprağın altında. Bir manastır düşünün ve manastırın avlusunda bulunan bir tapınak. Bu bir zenginliktir aslında. Farklı inançların, farklı kültürlerin buluştuğu topraklar. Hristiyan inancından önce burada putlara tapan insanlar vardı. Bu da onların tapınağı. Mor Yakup buraya gelince burada yaşayan kral onu cezalandırıyor. Onun yanında bulunan başka insanları katlediyor. Mor Yakup da buraya geliyor ve burada 29 yıl boyunca kendini yastan dolayı, arkadaşlarını kaybetmenin acısı ve üzüntüsünden dolayı buraya kendini kapatıyor. Restorasyondan geçilmiş olsa bile orijinalliğini koruyor. Mor Yakup'un bilhassa inzivaya çekildiği diyebileceğimiz mekan, yer. Düşünün ki bir insan üzüntüden, yastan, kederden dolayı kendini 29 yıl boyunca böyle küçük bir yere kapatsın. Yani bir faniden bahsediyoruz. Bir insan kaç yıl yaşayabilir ki? Hiç kimse ömrünün bir ölçüsünü, bir tartısını yapamıyorken 29 yıl diyebileceğimiz insan ömrü yarısı böyle duvarlar arasında geçirsin. Mor Yakup vefat ettikten sonra onun adına Mor Yakup Manastırı inşa ediliyor. Geniş bir alan diyoruz ama manastırlar zaten genelde böyle geniş oluyor. Çünkü aynı zamanda bir dini merkez niteliğini taşıyor, öğrenci yetiştiriyor. Hem ibadetin yapıldığı, hem ziyaretlerin olduğu, ayrıca öğrencilerin yetiştirildiği kompleksli yerler. O yüzden bağ bahçesi olur, içinde kilisesi olur, manastırı olur ve yaşam alanları da olur.
500 yıl boyunca Süryani patriklerinin merkezi olarak kullanılmış. Köyün en dikkat çekici yanı tabii ki Mor Yakup Manastırı. 6. yüzyılda inşa edilen manastır 8. yüzyılda yeniden düzenlenmiştir. Bugün ise UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alıyor. Deyrulzafaran Manastırı'nın içinde tapınak yer alırken Mor Yakup Manastırı'nın avlusunda bir tapınak ayrı ama ikisinde de sergileniyor. İnsanlar gelir gider ama ardından izlerini bırakır, isimlerini bırakır. En çok iz bırakan korku salan değil de daha çok sevgiyi aşılayanlar olur. Mor Yakup'a korku salan kralın ismini bilmiyoruz ama Mor Yakup'u biliyoruz. Onun ismi var. Bu manastırda eğitim gören Yakup kardeşimiz yardımcı oldu, bizi bilgilendirdi. Kendisine teşekkür ederiz. Bu manastırın ikinci bir avlusu oluyor. Hem inziva yerinin hem de tapınağın olması ve manastırla aynı avluyu paylaşıyor olması ayrı bir zenginlik, ayrı bir hava katıyor. Ne çok inanç, ne çok kültür, ne çok medeniyetler gelip geçmiş. Gezmeye, görmeye ve keşfetmeye devam ediyoruz. Takipte kalın, takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.